Çok teşekkürler gençler. Çok teşekkür ediyorum. Gece gündüz demeden sandıklarda büyük ve tarihi bir mücadele verdiniz. Bugün de yağmur demeden, soğuk demeden demokrasi kahramanları buluşmamıza geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin ayağına yüreğine sağlık. otuz bir Mart'ta, otuz bir Mart'ta hep birlikte tarihi bir başarı elde ettik. İstanbul'u yeniden kazandık. Meclis çoğunluğunu sağladık. İstanbul'da yirmi altı ilçe belediyesi kazandık. Ve partimiz Türkiye'de birinci parti oldu. Bu sonuç İstanbul İttifakı'nın başarısıdır. Bu sonuç Türkiye İttifakı'nın başarısıdır. Bu sonuç büyük bir toplumsal ittifakın başarısıdır. İstanbul İttifakı'na güvenen bütün İstanbullulara sizlerin huzurunda sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum. Çok kısa bir zamanda hep birlikte büyük bir iş başardık. Üstelik bu başarıyı çok zorlu koşullarda elde ettik. iki bin yirmi üç seçimleri büyük bir karamsarlık ortaya çıkartmıştı. Seçmende bir umutsuzluk vardı. Parti örgütümüzde bir umut yorgunluğu vardı. Sandık görevlilerinin motivasyonu düşüktü. Avukatlarımızın motivasyonu düşüktü. Bu zor koşullarda İstanbul'da otuz üç bin iki yüz yirmi yedi sandıkta sandık görevlilerimizle, avukatlarımızla, okul kat sorumlularımızla, bilişim sorumlularımızla çok tarihi bir mücadele verdik. Ben otuz bir Mart'ta verdiğiniz büyük mücadele için öncelikle bütün sandıklarda görev alan sandık görevlilerimize, müşahitlerimize, okul kat sorumlularımıza, bilişim sorumlularımıza, avukatlarımıza büyük bir teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok önemli bir mücadeleydi.
Ve hem kampanya döneminde hem seçim günü ilçe başkanlarımız çok büyük bir mücadele verdiler. İl yöneticilerimiz büyük bir mücadele verdiler. Belediye başkanlarımız, kadın kolu başkanlarımız, gençlik kolu başkanlarımız, adaylarımız, yöneticilerimiz, meclis üyelerimiz büyük bir mücadele verdiler. Hepsine sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum. Ve seçim döneminin başlangıcından itibaren hem kampanya döneminde hem seçim günü İstanbul'da genel başkan yardımcılarımız var. Genel başkan yardımcılarımız, parti meclis üyelerimiz, milletvekillerimiz çok tarihi bir mücadele verdiler. Onlara teşekkür ediyorum. Hepimizin bildiği gibi otuz bir Mart günü Türkiye'nin seksen bir ilinde bir seçim gerçekleşti. Ancak Türkiye'nin gözü kulağı İstanbul'daydı. otuz bir Mart seçimleri, otuz bir Mart seçimlerinde seçimin odak noktası İstanbul'du. İstanbul'da bir kez daha büyük bir mücadele örneği sergileyen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na büyük bir teşekkür ediyorum. Ve kendisiyle yol yürümekten büyük bir onur ve mutluluk duyduğum partimizin genel başkanı Sayın Özgür Özel'e büyük bir teşekkür ediyorum. Hep birlikte büyük bir mücadele örneği sergiledik. Hepimizin mücadelesiyle İstanbul'da ve Türkiye'de insanların yüzü gülmeye başladı. Sadece insanların değil, Validebağ Korusu'nun da yüzü gülmeye başladı. Galata Kulesi'nin de yüzü gülmeye başladı. Taksim'de Gezi Parkı'nın da yüzü gülmeye başladı. Beton Kanal İstanbul'un tehdit ettiği Marmara Denizi'nin yüzü gülmeye başladı. Ormanların, ağaçların, barajların yüzü gülmeye başladı. Artık çocuklar geleceğe daha umutlu gözlerle bakıyorlar. Artık gençler geleceğini yurt dışında aramak yerine ülkesine daha sıkı sarılıyorlar. otuz bir Mart'tan beri kadınlar kendileri için daha eşit bir dünyanın, daha eşit bir ülkenin hayallerini kuruyorlar. Her geçen gün ekmeği küçülen emekçiler, emekliler, işçiler, esnaflar gelecek güzel günlere yeniden inanmaya başladı otuz bir Mart'tan sonra. Ve otuz bir Mart seçimleri güzel ülkemizin güzel insanlarına yeni bir umut oldu. otuz bir Mart yeni bir umuttur. O umut İstanbul'un yirmi altı ilçesindeki belediye başkanlarımızdır. O umut İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'dur. O umut Türkiye'de Genel Başkanımız Özgür Özel'in öncülüğünde kazandığımız belediyelerdir.
Ve otuz bir Mart'ın ortaya çıkarttığı bu umutla şimdi hepimizin sorumluluğu, görevi çok daha büyük. otuz bir Mart seçimleri hepimize daha büyük ve göre, daha büyük görev ve sorumluluklar yükledi. Seçmen bize otuz bir Mart'ta çok önemli bir mesaj verdi. Seçmen bizi birinci parti yaparak eğer kazandığınız belediyeleri etkili bir biçimde yönetirseniz, halkçı belediyecilik uygulamalarını iki bin on dokuzdan beri olduğu gibi etkili bir biçimde uygularsanız, çok çalışırsanız sizleri ilk genel seçimde iktidar yapacağız dedi. Şimdi sorumluluğumuz çok daha büyük. Bu yönüyle otuz bir Mart seçimleri bizim için bir sonuç değil, yeni bir başlangıçtır. otuz bir Mart seçimleri Türkiye demokrasi mücadelesinin en önemli başlangıcıdır. Hep birlikte yeni başlıyoruz ve çok çalışacağız. Emeklinin, emekçinin sesi olacağız. Yoksulluğu bu ülkenin kaderi olmaktan çıkartacağız. Bizlere Atatürk'ün emaneti olan Cumhuriyetimizin değerlerini geliştireceğiz. Demokrasimizi güçlendireceğiz. Ülkemizin toplumsal barışını sağlayacağız. Sosyal hukuk devletini hayata geçireceğiz. İnsanların refah içerisinde, huzur içerisinde, barış içerisinde yaşayacağı bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Bunu yine sizlerin mücadelesiyle gerçekleştireceğiz. Tekrar büyük mücadeleniz için hepinize sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanımız Sayın Özgür Çelik'e çok teşekkür ediyoruz. Çekmeköy Hüseyin Can Duman'ı davet ediyoruz. Şile adına Saadet Aydın geliyor. Saadet ablamıza teşekkür ediyoruz emekleri için. Değerli yöneticilerimize bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hep birlikte başardık. Millet başardı. Çok teşekkürler ve artık kutlama zamanı, eğlenme zamanı. Kıymetli yöneticilerimize çok teşekkür ediyoruz. Ve birazdan sahnemizi hazırlayacağız. Sevgili Kalben'le harika bir konser bizleri bekliyor. İyi eğlenceler diliyoruz demokrasi kahramanları. Çok teşekkür ediyoruz.